Elhamdülillahi rabbil alamin ve sallallahu ala sayyidina ve ala nabiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Euzubillahi minesh shaytanir racim. Bismillahirrahmanirrahim. Tevakkalallahu azim Emri ilahi nedir cenab hakna buyurur. Bir gaybı amber buyurur. Rabbimin azametine yemin ederim ben buyurur. Bunlar katıyan Müslüman olamazlar buyurur. Araya da kavga ettikleri vakit, sana müracaat ettiği vakit, kabul etmezlerse, teslim etmezlerse buyurur. Bunlar katıyan Müslüman dedi buyurur. teslim olacaklar. <laughs> Kefle göre, bir peygamber insanın kefine göre fetva ödemez. Haksız, haklı çıkarmaz. Onu anlatır Cenab-ı Peygamber. Yani İslamiyetin şartı, teslim. Peygamber dedi mi, Kur'an-ı Kerim dedi mi derhal kabul edecek. Eğer münakaşa eder, kaçamak yapsa anlayın ki yalancı Müslüman kafir. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri buyurur ki bir Müslüman benim 40 tane sözümü, hadisimi ezberler de başkalarını öğretirse, çoluk çocuğun derse pek ona şefaat ederim. O adam cennetliktir buyurur. Siz böyle 40 tane hadisi ezberleyin, ahaliye öğretme öğresin. Burada bir Enes İbni Malik Hazretler var, bir Cenab-ı Peygamber'in. Hem evlatlı hem de hizmetçisi. 10 yaşındayken Cenab-ı Peygamber'e hizmet ettirdi. 10 sene hizmet etti Cenab-ı Peygamber'e. Cenab-ı Peygamber onu Cenab Cenab burada 40 tane hadis nasihat etti. Ona ne öğrettiyse bugün size okuyacağım bunu. Ben de dedi ki ey olacağız dedi evin içinde bazı gizli şeyler olur dedi. Şurada gürde gidip de çarşılarda evlerde söyleme dedi. Bu imandan ileri gelir diyor. Anladın mı? İnsan evin havadisini gider, bir şey söyleme kıyanetliktir. Bak karı koca arasında olan şeyi erkek giderse söylerse şurada burada o kadına hıyanetlik içmiş olur. Kadın da gider söylerse şurada burada söylenmeyecek şeyleri, evin şeylerini Allah bunları hain sayıyor evin her havacısı şurada burada söylenmez. Ayıptır. Sonra leke de gördü sana. Sonra gireyi dedi. Bak abdesti aldığın vakit güzel yok. Al buyurdu. Melaika seni sever. Başın bekleyen melaikeler seni severler buyurdu. Abdesti nasıl yavaş? Yavaş yavaş okuyarak avucu besmez yıkarsın başında. Üç defa şunu yıkarır, yıkarsın. Ne kadar fazla yıkarsan bak ahirette parlayacak. Başını sildiğin vakit hepsini silmeye gayret et. Sevabın çok olur. Ayaklarını yıkınca baldırından beraber yıka şöyle. Yıkıta kesme. Boynu ondan sonra dört parmağını şöyle silersen bak. Ahireti zincirlerinden kurtarır insanı bunlar. Onu bilir Cenab-ı Hak. Sonra abdesti güzel alırsan Allah ömrünü de bereket verir. Abdesti güzel olan insanlara Allah gelişen canlarını almıyor. Çok yaşıyorlar. Abdest demek onu da bereket veriyor. Sonra bu olacağız diyordu. Büyük abdest aldığın vakit Cenab-ı Hakk'tan buyurur. Evet. Çok güzel yıkan buyurur. Büyük abdestte güzel yıkan, diyor. Ne Nedir? Suyu üç defa dökersin her azane. Sonra elinle ovarsın. Ağzını burnunu yıkarsın, galgale yaparsın, göbeğine parmağını bile sokarsın bak. Göbeğin içine su gitsin diyerek. Kulaklarını serçe parmağından silersin, içini dişini. Bu mübalağa etmek Cenab-ı budur buyurur. Eğer böyle güzel yıkanırsan buyurur, usul ayetten çıktığın vakit bakarsın ki Allah üzerinde bir günah bırakmaz buyurur. Evet. Sonra <laughs> kılların dibini çok ıslatmalı. Saçı çok olan adam evvel, başına su dökmeden evvel parmağından minciklemeli. adam akıllı dibini ıslatmalı. Sonra su dökmeli Sonra bu ülkeyi olacağız Elinden gelirse daima abdesti yürümeye gayret yapıyor. Evet. Eğer böyle daima abdesti yürürsen diyor, abdestliyken bir insana ölüm gelirse şehit olarak ölür. Anladık mı? abdestsiz yürüme buyurur. Eğer abdestliyken ölürsen diyor, Allah şehadet mertebesi buyurur. Şehitlik kaç mertebedir? Bakayım söyleyeyim. Şehit kime ediller? Muharebede gavurun elinde ölen ediller. Cenab-ı Peygamber sordu, şehit kime edilsiniz? Muharebede gavur elinde ölen edildi. Siz benim ümmetimin şehitliğini az yaptınız, dedi. Muharebede ölen adamın Allah niyetini bilir, buyurdu. Anladınız mı? Muharebede ölenlerin hepsi şehit midir? Kim Allah için, din için gider, muharebe ederse o şehit. Vatan için muharebe eden, para için muharebe eden, nam için, rütbe için muharebe edenlere ana şehitlik vermiyor ki. Din ol gideceksin, onun için harp edeceksin. Ama yatakta ölenlerin içinde şehitler çok. Niçin? Dolayısıyla adam abdestli ölür. Allah'tan şehitlik ister. Dua eder. Allah ona da veriyor şahitlik. Bazı bakarsın ağır hastalıktan ölür. Veremden gibi. Zatül Cem gibi. Lohsalan'ın ölen kadın. Duvar altında kalan. Denizde batan. Allah bunları hepsine şehitlik veriyor. <laughs> Sonra bu ey diyor. Elinden gelirse çok namaz kıl buyuruyor. Evet. Namazı çok kılın buyurur. Yalnız beş vakit namazı bırakmamalı. İnsan namaz kıldıkça melaikeler daima buna dua ederler. <laughs> ya Rabbi günahlarını affet. Ya Rabbi razı ol. Ya Rabbi şeyini ver. Cenab-ı Peygamber'in namazını sayıyorlar. 24 saatte 50 rekat kadar namaz kılarmış. Sayabilir misiniz bu 50 rekatı? <laughs> Farzlar kaç tane? 17, 17 midir? 18. Ha. Sünnet-i Mekke'lere ne kadar? 12 müstehapler yazsıyla ikindinki 8 neydi? 34, 35 bir de kuşluk namazını kılarsan bak 2'den 12'ye kadar. Bir de gece namazı var. Ne kadar? 2'den şeye kadar. 10'a kadar. Bir de vitir namazı bir caminin şükrü var camiye göre sen bunları devam ederse 50-60 rekat kılar Cenab-ı Peygamber de günde böyle 24 saatte 50 rekat kılar namaz kılardı mübarek eğer böyle namazı çok kılarsa melaikeler seni dua ederler buyurur sonra bu gayet diyor ruku avardığın vakit diyor dizlerin kapağını adam akıllı yakala böyle yapacaksın ha. Kulacaksın. Bazıları böyle bakarsın ki yalandan koyar. Adam akıllı, iyiydi. Evet. Sonra parmaklarını da aç buyurur. Evet. Yanlarını da buyurur uzat, yapıştırma kadınlar gibi görsün diyor. Şöyle açık kalsın kolların buyurur. Sonra büyük eyv olacağız diyor. Rukudan başını kaldırdığın vakit diyor her aza yerli yerine gelsin buyurur. Evet. Bir insan belini kaldırmazsa hükûde kalktığı vakit Allah onun namazına bakmayacak, ahirette buyuruyor. Şöyle kalkıp diyeceksin. Bazıları bakarsın ki üşenir, şöyle yarım kalkar yine güne, eğilir güler. Bunların namazlarına Allah bakmayacak, kıyamette buyuruyor. <laughs> Sonra büyük eyv olcazim diyor. Secdeyi vaksin vakit buyuruyor. Adam akıllı kafanı adam akıllı yere koy buyuruyor. Evet. Ellerini de koyacaksın. Kollarını da açacaksın. E nasıl? Bunu hep yapmıyor biz? Başımızı yere koyduğumuz vakit adam akıllı dayanmıyor Yerin katılığını anlayacaksın. Kolları bu da çalmıyor. Olduğu kadar. Fırsat bulursan. Bu bazıları bakarsın alnım kirlenecek diye yalandan koyar şöyle havada başını koyar. Onları anlatır Cenab-ı Peygamber. Bunlara dikkat edeceğiz diyor. Bir insan belli adam akıllı kaldırmadık şerukuda bak Allah namazına bakmaz diyor. Sonra diyor horuzun diyor lim toplaması gibi böyle namaz kılmayın diyor. Orada durursun, yemin nasıl çabuk kalır, bazı insanlar bakarsın salınacak gibi. Aman kakar iner bilme halbuki kalktığın vakit Seme limen hamdeh dediğin vakit diyecek kadar duracaksın, ağzı yerine gelecek. Sonra gideceksin. Böyle namaz kılarsan Allah namazına bakar buyuruyor. Köpeğin oturduğu gibi oturma buyuruyor. Evet. evet. Sonra kedinin, hayvanın diyor. Kollarını Yatırdığı gibi yatırma. Bu nasıl olur bu? <laughs> Kediler bak oturunca şöyle yapar. Namaz kılan adam ne yapacak? Elini koyacak, buralarını kaldıracak. Yatırmayacaksın yere, buna müsaade yok. Köpek gibi oturmayacaksın, köpek ne dizlerini böyle tutar bakarsın. şeyler. der. namaz namaz kılmayın buyuruyor. <laughs> Sonra buyur, ayaklarını diyor yatır, buyurur, ayakların üzerine otur, uyluğun üzerine oturma. Nasıl olur bu? Bakın iki ayağını sağ taraftan çıkar, kaba etin üzerine oturur yere. Bu hastalıkla adamlarda olur, ekseri kadınlarda, erkekler ne yapacak? Ayağın üzerine oturacak, sağ ayağını dikecek, evet. Kıyamet gününde sizin hesabınıza daha kolay gelir buyuruyor. Çünkü Allah insandan namazı soracak. Sünnete riayet edersin. <laughs> Sonra namazda buyurur. Sağa sola bakmaktan sakın buyurur. Evet. Bu insanı helak eder buyurur. Elhamdülillah bakmıyoruz ama bazı kaçamakta olur. Bazı bakarsın. Semi Allahu limen hamdedir. Tavana bakar insan kafasına. <laughs> bu, evet, bu çok oluyor. Çok adam namaza bakıp boyu gözleri yana buna geziyor. Gözünün yazınla sağa sola bakma buyuruyor. Bu seni helak eder sonra Allah bu namazı kabul etmez. Bunu doğrudan doğru secde yerine bakacaksın. Sonra semaya bakmayın gözünüz kör olur buyuruyor. Niçin? Çünkü insanın başına bir nur geliyor. El terikten daha nazik bir nur. Gözün kaldıramaz onu. Sonra insanın gözü gider buyuruyor. Dürüst hiç olmazsa farz namazdan da tedbiyenizi muhafaza edin. Farz namazın mesuliyeti cezası ağırdır. Nafil edin ki o kadar değil diyor. Farzı daha ziyaret dikkat edin diyor. Elinden gelirse buyurur. Evinde de namaz kılmaya gayret et buyurur. Bazı namazlarınızı eve bırakın buyurur. Evet. Evin bereketi, hayri, erzakı çoğalır. Hangi namazlar? Faz namazlar caminin hakkı. Nafile namazlar evin hakkıdır. Biz akşamdan sonra kalktı evvabin namazını camide kılmak istedi de Cenab-ı Peygamber hadi evine git, evine git demiş. Bunlar ev namazıdır, camide kılmayın bunları buyurur. Evvabin namazı ki akşamdan sonra altı rekat namaz. İnsan onu kılırsa Allah onu iki senelik ibadet sevabı verir o insana. On iki senelik ibadet içerini geçer. On iki sene devam edersen yetmiş bin senelik ibadet sevabı Allah bu Bir Allah'a Evet. Her iki rekat ayrı ama Sübhaneke okundu mu? Anlık her iki rekat ayrı o. Evet. <laughs> Hocam iki rekat tevbe selamlamak lazım değil mi? Dört devirsen de olur, iki devirsen daha iyidir, evet. Gece <laughs> namaz kılmıyor gayret etme. <laughs> Bak, sünnet evde kılınırsa 25 sünnet yerine Allah kabul ediyor. Hocam sabah namazlarını sünnet evde kılıp öyle camiye gidiyoruz. Daha iyi, 25 sünnet yerine geçer o. Bu camiye evi yakın olanı göre olur bu. <laughs> Anladın mı? Ev uzak olan adam cemaati kaçırma korkusu varsa yapmamalı. Evet. Her sünnet böyledir. Evet. Sonra büyük ki ey diyor. Evinden çıktığın vakit diyor. Hangi Müslümana gözün değse buyurur. Selam ver buyurur. Eğer böyle yapacak olursan Evizden nün Allah üzerinde hiç günah bırakmaz diyor. Biz. Öğretisin, öğretisin. Ahali cahil. Merhaba demezsin ki bunun cevabı sünneti. Ve aleyküm 30 desin. Otuz Müslümana bir günde insan selam verebilirse bak müjdeli kitaplar. Cenab-ı Hak burada otuz edin mübarek. Selam veren alandan hayırlıdır. Bazı adam selam verir. Bazısı bekler bilsinler. Veren daha hayırlıdır buyurur. Sonra hayvan üzerinde olan, yerde olana selam verir. Ayakta olan, oturana selam verir. Yokuştan gelen aşağıdaki de selam verir. <laughs> Eğer Cenab-ı Hak ne buyurur? <laughs> فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا اَوْرُدُّهَا Bir siz selam verir Onun kadar yahut ondan iyisini verin. Ondan iyisi nasıl olur? Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu mi? Her bir kelime Allah on fazla veriyor. Evet. Sonra buyurdu ki ey diyor. Evine girdiğin vakit buyurur, ailene selam verir buyurur. Allah evinin bereketini artırır buyurur. Çoluk çocuğuna da bereket verir. Eve girdiği vakit alıştırmalı aileyi selama. Çıkarken de selam verirsen bak evin içinde şeytan kalmaz. Allah kesene de bereket verir buyurur, kavga da olmaz o vakit. Ben pek aileyi selam verenleri göremiyorum pek alıştırmadı buna aile. Girip çıkarken. Sonra iyi olacağız diyor. Elinden gelirse diyor sabah ve akşam diyor Müslümanlara karşı kalbinde katayen fenalik olmasın buyurur. Evet. Ahirette bak kolay kurtulursun, cennete girersin. Müslümanlara karşı, kullara karşı insan kalbini daima düzgün tutmalı. Ne yapacaksın? Kin tutmayacaksın, edeceksin? Hasad etmeyeceksin, kıskanmayacaksın, dedikodu yapmayacaksın. Ne kadar yaparsan, insan imanı o kadar kuvvetlenir. Hz. Ebu Bekir Sıddîk radıyallahu anh bak, imanı herkesten neden kuvvetli? Hiç kimseye katiyen kalbinde bir şey tutmaz mübarek. Peygamberlerin bir ahlakı var. Bak bir peygambere burada bir fenalik yapsan kapıya gidene kadar unuturdum mübarek. Hiç kim adavet bilmezler. İmanın kuvvetlensin, Allah'a en yakın adam olmak istersen bu türlü yap. Onu da İnsan günahını alıltır. 20 defa, 25 defa okumaya gayret etmeli. İnsan kızdığı vakit Allah için kızmalı. Dinsizlere kızmalı. Muzdir insanlara kızmalı. Öyle olur olmaz. Ufak tefek şeylere öfke yapmamalı. Sana ey oğlum cazım diyor. Eğer benim nasihatimi dinersen ölümden daha sevgili bir şey olmasın sana diyor. <laughs> Ölümü her şeyden ziyade seviyor. Ama bunu bu ahaliye nasıl kabul ettireceksin? Evet. Ölümü hiç kimse sever mi? Cenab-ı <laughs> Peygamber ne buyurur? Eğer nasihatimi istersen diyor ölümden daha bir şey sana sevgili olmasın. Bunun altından çıkabilir misiniz? Dünya arka lazım. Çünkü arka, <laughs> ahirette cennet var. Anladık mı? Ölür ölmez bazı insanlar cennete gidiyorlar. Anladık mı? her fazla sonra ayet-i okuyan adam daha teneşir tahtasına konmadan vücudu cennete giriyor. O cenneti gören insan hiç katıyan dünyaya kıymet verir mi vermez mi? Peki neden korkuyoruz ölümden bu kadar? Zikrullah'ı az yapıyoruz. Cenab-ı insan çok zikretti mi ölümden korkmuyor, kolay ölüyor. Bak zikri çok yapan adamlar, tesbihi çok çeken adamlar ölürken hiç kendini kaybetmez. Aslan gibi konuşur, yapar. La ilahe illallah başını koyur, vefat eder gider. Böyle şey bilmeyen de leş gibi. Bakarsın 24 saat can çeker. Başına gelmelikten. Sonra bu ölümden korkmamak nereden ileri geliyor? Varsa korkmuyor. Eğer ibadet beş vakit namaz olmasa, Şimdi öleyim diyor. Ama ölmek istemediğinin sebebi biraz daha kazanayım diyor. Beş yıl sene kazanayım da daha büyük Allah'a yaklaşayım diyor. Bunun için istemiyor Bunun sebebi insanın canı, Allah cana her şeyi bildirmiştir. Can yani şimdi bakur. Bunun kabri cennet bakur. Yeri cennet. Allah razı, peygamber razı. Melaikeler buna dua ediyorlar. Ona diyor ki işimiz yerindedir diyor. Hiç korkma diyor. Ölür ölmez cennete gidersin dediği için insan bunun için ölümden korkmuş. Can haber veriyor. Korkanların sebebi can diyor ki işimiz berbat. Hele bir kabre girersek diyor. Ne azaplar vardır. Ne şiddetli azaplar diyor. Ahirette yerin cehennemdirken ödü patlıyor işte Anladık mı? Korkmanın sebebi Ahireti bozuk olduğundan için can haber veriyor ona, kalbine. ilham ediyor. Bunun sebebi budur. Bunun deasını diyor. Cenab-ı Peygamber nasıl emrediyor? Allahümme habbi mevte ila men ya'lemu anni resuluk. Bunun manası Ya Rabbi benim Peygamber olduğumu kim ima ediyorsa bunların hepsine ölümü sevdir Ya Rabbi buyuruyor. Anladık mı? Cenab-ı Peygamber imanı kuvvetli olanlar ölümden korkmaz. Bir dakika yazayım şimdi. Yazayım Asya'da da. Allah'ım, Türkçesini mi, Arapçesini mı? Arapçesini. Allahümme habbi bil mevte ila men ya'lemu enni resuluk. Yazdın mı? Allahümme. Ya Rabbi benim peygamber olduğumu kim mi anladın Resul? iyi adamların cenazesine bakmalı. İnsan ibret almak isterse bir fena adamın ölümüne bak bir de iyi adamın ölümüne bak. Fena adamın öyle perişan, kepazelikle öldüğünü görünce aklın başına gelir. Bir de iyi adamın yanına girersin bakarsın ki gülerek gülüyor. Dua ederek insan imani kuvvetlenir. Cenab-ı Hakk'ın sevgili kulu Ölürken hiç katayan iftarlarını bozmaz. Katar, dua eder, kelime işareti getirir bakasın. Düğüne gider gibi ölürler. Onu Cenab-ı Peygamber onu öğretiyor. E, Söylüyor diyor ki, ey orca diyor. Bak bu nasihatleri görür müsün diyor. Bu kırk tane. Bu benim yolumdur diyor. Benim yolumu kim diriltirse, aliye öğretirse diyor. Beni sevmiş olur diyor. Beni seven adamlar cennette benimle beraber komşu olurlar buyuruyor. İşte bu hadisi öğrenmeli birbirinize öğretmeni Cenab-ı Peygamber'e bak ona şefaat ederim o adam cennetliktir buyuruyor. Size böyle kırk tane hadisi ezberleyin ahaliye öğretmeyi öğresin. İşte dersiniz bu kadardır. Allah hidayet etsin cümlemize. Subhane Rabbike Rabbize İzzete الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى أله وصحبه وسلم اللهم لا سال إلا ما جعلته سالا وأنت تجعل الحزن سالا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والعصمة من كل ذنب والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا حاجة هي لك رضا الا قضيتها يا ارحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا شرف النبي وآله وآل بيته وأمواتنا وأصحابه الكرام الفاتحة مع الصلوات اللهم